Saadet Partisi Zonguldak Belediye Başkanı adayı Cem Dereli, Zonguldak Belediye Başkanı Ömer Selim Alan'a seslenerek geçim sıkıntısı çeken emeklilerden üç ay su bedeli almamasını istedi. Başkan adayı Dereli açıklamasına şu ifadelere yer verdi. Emekliler enkaz altında. Şu an iktidar emekleri gözden çıkarmış durumda. Asgari ücretin bile on yedi bin lira olduğu yerde emeklerimiz on bin liraya mahkum edilmiş. Zonguldak emeğin değil, artık emeklinin başkenti. Zonguldak'ta emekliler yaşamak için mucizeler yapıyorlar. Zonguldak Belediye Başkanı suyla ilgili destek vereceğim dedi. Başkanımızdan rica ediyorum. Şu üç ay emeklerimizden su parası alma, seçime kadar alma. Alma da bizim gibilere de bu yüklemeyi, bu sorumluluğu at. Sen üç ay alma, biz de gelelim ne yapacağız diye düşünelim. Ne yapalım, almayalım mı yoksa indirim yapalım diye düşünelim. Bunu yap, yap. Karabük'te Rafet Başkan benim örnek aldığım isimlerden biri. Belediyenin makam aracını, belediyenin şoförünü kullanmayan, belediyenin hiçbir imkanından faydalanmayan, oturduğu koltuktan maddi olarak hiçbir karşılık almayan bir siyasetçi benim için. Alma üç su, dilekçeyi versin emekli alma su bedeli. Zonguldak böyle ayağa kalkar. Bizim çocukluğumuzda Soğuksu'da belediyenin ekmek fırını vardı. Seçilirsem ekmek fırını yapacağım. Ekmeğin maliyetini mahallelerde kuracağım, satış noktalarıyla halkla buluşturacağım. Bunların yapılmamasının tek nedeni kendini düşünme. Kendine ilgili gündemlerden bunlara sıra getirememek, hepsinin durumu bu. Tanzim satış merkezi açacağım. Emekliye yardımcı olmak lazım. Emeklerimiz mutsuz. Ton ton insanlarımız sorunlarından kaçtıklarını söylüyorlar. Bu insanlarımızı mutlu etmek lazım. Çok zor değil bu işler dedi.